Ne yaptınız? Konuştum.
Yok, bana mısın demiyor. Sona getirin voltajı bakalım ne olacak.
Konuşacağım.
Ne diyor, bir şey diyor. Bak şuna.
Ne diyorsun?
Konuşacağım. Anlatacağım her şeyi.
Anlat bakalım.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Biraz bağır, yüksek sesle.
Benim, benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimmişsin?
Yaklaş anlatayım.
Dikkat et. Bir şey yapabilir.
Eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamaz. Kim? Aa!
Lan tutun şunu!
Aa! Geberteceğim.
İndir şu silahını, indir! İndir diyorum sana şimdi. Öldürürsek başımıza iş açılır. Daha zamanı var. Şunu da götürün, bir kulağına baktırın.
Konuşacağım. Beni öldüremezsin. Kraliçe midir nedir, onun adamı gelsin ona konuşacağım. Ayrıca ben sizin gibileri de çok gördüm. Sonra birdenbire görünmez oldular. Niye? Çünkü şu an toprağın altında yatıyorlar da ondan.
Kapa lan çeneni. Kapa lan, kapa! Ama yemin ediyorum sana. Bu iş bittiğinde seni canlı canlı kendi ellerimle toprağa gömeceğim. Görüşeceğiz. Bunu boşlama. Nefes almaya dermanı kalmasın.
Paketlemişler senin Korkut'u, gözün aydın.
E çok iyi haber bu. Peki Hamdi?
Onun da eli kulağındadır. İşi berbat etti, onun da faturası kesilir elbet.
Koy lan o silahı yerine.
Ne oluyor lan?
Abi, abi Hamdi geldi.
Alo. Amcamın ne işi var orada? Alo.
Sokmayın içeri.
Git vurun lan, indirin herifi, indirin.
Ver bakalım koçum. Bas geri. Lan bu boş. Tamam.
Korkut nerede?
Aklın mı gitti senin Hamdi? Güpegündüz mekanımı mı basıyorsun?
Bizi katakulliye getirdin, Korkut'u aldılar. Korkut nerede?
İndir silahını!
Atın lan silahlarınızı bana doğru. Patlatırım beynini. Söyle bunlara.
Atın oğlum. Atın lan! Bunun şakası yok.
Güzel. Beni iyi tanımışsın yıllarca yanımda kala kala. Şimdi söyle lan. Bize pasladığın işin asıl sahibi kimdi?
Ne asıl sahip falan yok ya. Normal tüccar adamlardı.
Bir dahaki mermi ağzından çıkar.
Örgüt, örgüt işiydi tamam mı? Örgütlü mühimmatların alıcısı.
Sen bize örgüt işi mi pasladın lan? Kansız şerefsiz! Ne zamandan beri bu masada örgüte iş yapılıyor?
Sen gittiğinden beri.
Lan söyle. Korkut'u nereye götürdüler söyle!
Nereden bileyim ben Hamdi?
Yine yalan. Yalan söyleyince ne olacağını söylemiştim.
Tamam, tamam, tamam. Bir sakin, bir sakin ya. Şuraya yazdım tamam, şuradaki hatta bekle.
Ters o bir hareket olursa patlatırım beynini, hepinizi gebertirim bak.
Sakin. Al.
Sen de geliyorsun benimle.
Ben niye geliyorum ya?
Çık lan! Sen de geliyorsun. Tilkiye post mu emanet edilir? Yanımda dur ki kafam rahat olsun. Gel buraya.
Adamını buluruz. Beni bırakırsın.
Tamam yürü. Gel. Bana bakın. Takip etmeye kalkarsanız yoldan leşini toplarsınız patronunuzun. Çekilin lan.
Çekil. Lan çekil!
Çık.
Çekil! Çekil lan!
Yürü lan yürü.